Arkadaşlar bugün sizlere bugün kargodan gelen şeylerimi tanıtacağım. Burada Kral Şakir albümüm var. Albüm iki çıktı. İçimde biri var diye bir şey. Aynılarının çizgi romanını yapmışlar. YouTube'da da vardı bunlar. Televizyonda Böcek Necati. Bu bölümde Necati Böcek oluyordu. Çok güzeldi. O dostum bu çok havalı var bitişte. Civcivler firarda. Burada Şakir civcivlere bakıyordu. Üç tane civcive. Burada muhteşem dedektifler de var. Şakir'in rüyası. Bu da güzeldi. Burada Kickbox, Origami canavarları, Korsanlar Diyarı posteri, Çanak çömlek patladı, Şakir'in kopyaları, Mirket Şakir'in kopyalarını yapıyordu bu bölümde. Drone yarışması. Burada drone yarışması okulda düzenlenen şeye katılıyorlardı. Burada gizemli komşu. Ve kanepe krallığı. Burada yaz macerası. Hava balonuna binmişler burada da. Burada dışarı çıkmışlar. Yağmur yağmış, paten kaymışlar. Böyle güzel. Ve bu dergi bitiyor. Şöyle albüm iki. Böyle. Burada bembeyaz işler, Necatisiz gülüşler var. Bunun, bu Çürük Ali ve Mikrop Necati'nin ikinci kitabı. Böyle. Burada tanıtım karakterleri tanıtıyorlar burada. Bu yüz altmış sayfalık bir kitap. Bunun bölümleri de var. Ayraçlı güzel bir kitap. Burada macera adası şeyi var, Kral Şakir.
Ve kitap bitti. Böyle fiyatı otuz altıymış. Bunun da fiyatı elli beşmiş. Böyle güzel bir kitaplar var. Evet arkadaşlar, bugün yeni çıkan kitapları tanıttım. Bir dahaki videomuzda görüşürüz. Bay bay.